Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E dostlar, videomuza başlamadan önce, daha doğrusu e, bir tane cübbelinin ya da beyni cübbelinin videosunu almadan önce e, bir yanlış çeviri e, ifşa etmeye devam edeceğim. Elimden geldiği kadar. Zaten okuduğunuz zaman siz de anlayacaksınız Allah'ın izniyle. Şimdi bu bugünkü ayetimiz yetmiş sekizinci sure Nebe suresinin otuz üçüncü ayeti. İnternete girip meallere baktığınız zaman internetteki meallerin yüzde doksanı internetten baktığınız zaman Erhan Aktaş hariç hepsinin ortak çevirdiği berbat bir yer var. Ben berbat diyorum. Zaten siz de az çok biliyorsunuzdur. Şimdi gösterince Kur'an'la dost olanlar Nebe otuz üç deyince konuyu anlamıştır zaten. Fakat Arapça dil gramer olarak da uygun olmayan, ahlaka ve akla da uygun olmayan bu ayeti ısrarla neden böyle çeviriyorlar? Şimdi önce ayeti göstereyim dostlar. Buyurun. Ayet bu. Nebe suresinin e, özellikle otuz üçüncü ayeti. Fakat konuyu anlamanız için otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dördü alıyorum. Bakın dostlar. Ayet diyor ki, şüphesiz takva sahipleri için umulanı buldukları yer, bahçeler, üzüm bağları, göğüsleri tomurcuk gibi kabarmış yaşıt kızlar, içki dolu kaseler vardır. Şimdi bu hatalı ve yanlış bir çeviri. Bunu neden yapıyorlar, nasıl yapıyorlar anlamak mümkün değil. Şuradaki göğüsleri tomurcuk gibi kabarmış yaşıt kızlar diye bir, iki, üç, dört, beş, altı kelime etrap kelimesinden buldukları çeviri dostlar. Göğüsleri tomurcuk gibi kabarmış yaşıt kızlar. Ayetin içinde ne meme var, ne kadın var, yani nisa var, ne de ona benzer bir şey var. Neden böyle yapıyorlar? Allahu alem dostlar, problem kes kopyala yapıştır. Şimdi kes kopyala yapıştır mantığından süre gelmiş bin yıldır böyle bir çeviri mevcut. Kardeşim, aslında cevap ayetin içinde. Bakın, gramer e, Arapça kelimesinin kökünden gittiğiniz zaman şimdi orada e, erdemli diye çevirdiğimiz muttaki kelimesi var ayetin başında. Muttakiler için diyor. Şimdi muttaki dişi mi erkek mi? Arap gramerine göre dostlar bir topluluk komple kadınsa farklı bir fiil geliyor.
Eğer içinde kadın varsa ve erkek varsa, içinde eğer erkek varsa fiil erkek geliyor. Komple erkekte nasıl geliyorsa, erkeğin içinde o toplulukta bir tane, iki tane, kaç tane olursa olsun kadın varsa o kadınlar fiile tesir etmiyor. Fiil yine erkek geliyor. Bunu biliyoruz. Peki dostlar, şu ayete baktığınız zaman, bakın ayete dikkatli bakın. Şimdi burada şöyle bir soru soruyorum. Bu düşünme metodu ile benim sorduğum basit bir soru. Şüphesiz takva sahipleri için umumlarını buldukları yer, yani cennet. Bunu anladık. Peki bu takva sahipleri sadece erkek mi? Neden? Çünkü göğüsleri tomurcuk gibi kabarmış yaşıt kızlar kime verilir? Erkeklere verilir değil mi? Bu erkekler için bir ödüldür değil mi? Abdülkadir Polat'la tartışırken kendisi bunu savunuyor. Diyor ki Allah diyor onun yolunda savaşanlara diyor tomurcuk göğüslü kızlar verecek diyor. Hayır, takva sahiplerine verecek. Peki takva sahipleri neden komple erkekmiş gibi ayet geliyor? Kadından takva sahibi olmaz mı? Yani muttaki kadın yok mu? Cennete girecek muttaki kadın yok mu? Soru bu. Peki cennete girecek muttakiler arasında kadın da var ise erkeklere neden orada sadece yazıyor? Lütfen sakin bir şekilde düşünün. Kolay değil. yüz tane meal tomurcuk göğüslü kızlar diyor utanmadan. Şimdi bu yüz mealin yazarına soruyorum. Bu muttakiler için vaat edilen cennetteki bir şey. Peki muttakilerin hepsi neden erkek size göre? Neden sadece erkekmiş gibi oraya tomurcuk göğüslü kızları koyuyorsunuz? Ayıp değil mi? Orada göğüs mü var? Meme var mı orada? Kadın var mı? Kız var mı? Etrap, toprak kökenli bir kelime. Turap toprak demek. Etrap toprağın türevi. Topraktan çıkan bir şey. Zaten önü meyve, arkası içecek. Meyvelerle içecekler arasına tomurcuk göğüslü kızları koyup alem mi yapmak istiyorsunuz? Şimdi kelime yok. E, kelime olmadığı gibi mantık da yok. Erdemli insanların cennette bekledikleri, erdemli insanlara cennette verilecek ikramları Allah sayıyor. Ve bu ikramları sayarken siz tutuyorsunuz, etraf kelimesinden yola çıkarak altı tane kelimeyi oraya yapıştırıyorsunuz.
Tabi altı kelimeyi yapıştırmayıp iki kelimede üç kelimede bırakan da var. E, tomurcuk memeli kızlar. Üç kelimeyle geçen de var. Ama derdi aynı. Derdi aynı. Oradaki erdemlileri sadece erkek zannediyor. Cennete gidecek erdemleri. Onları sadece erkek zannettiği için erkeklerin hoşuna gidecek şeyi oraya koyuyor. Ve kes kopyala yapıştır yüzünden yıllardır da aynı meal devam ediyor. Peki doğru meal nedir? Dostlar doğru meal de şu. İnternette olmadığı için elimdeki çeviriden e, cep telefonuyla çekip ekrana attım. Bu teknik e, sıkıntılardan dolayı özür dilerim. Buyurun. otuz bir. Şüphesiz takva sahipleri bolluk içindeler. otuz iki. Üzüm bahçeleri. otuz üç. Mevsiminde tomurcuklu meyveler. otuz dört. Ağzına kadar dolu kadehler. Bakın, e, üzüm bahçeleriyle kadehlerin arasına mevsiminde tomurcuklu meyveler diye etrap kelimesini İshak kardeşimiz ya da abimiz böyle çevirdi. İshak abimizle ben halen irtibat halindeyim. Tabi bu söyleşi ve sohbetlerin neticesinde e, istişare yaparak, şura yaparak, e, anlaşılmaya çalışarak yapılmış bir mealdir. E, İshak Keleş abimin meali e, Ozan Yayıncılık'tan çıktı. Tavsiye ederim. Gördünüz mü? Şimdi siz buradaki etrabı bu şekilde anlarsanız takva sahiplerine cennette vaat edilen neymiş? Üzüm bahçeleri, mevsiminde tomurcuklu meyveler, yani topraktan çıkmış, ağzına kadar dolu kadehler. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi tabii itiraz eden de olabilir. Kolay değil. Vermeleri gereken cevap şu. Eğer siz tomurcuk göğüslü kızlarda ısrar ediyorsanız cennete sadece erkekler mi girecek? Hayır, cennete sadece erkekler girmeyecekse, kadınlar da girecekse o zaman kadınlara da şöyle niçin orada e, pazılı, e, işte kalın enseli, geniş omuzlu, genç yaşıtta erkekler diye bir şey yazmıyor? Ağzınızın tadını biliyorsunuz değil mi? Ağzınızın tadını biliyorsunuz. Kendi şehvetinize göre e, bulup bulup yazıyorsunuz. İyi de cennete giden kadınların nefsi yok mu? Onların canı bir şey çekmiyor mu? Yoksa Cübbeli Ahmet gibi siz de onların nefsini köreltiyor musunuz? Erkeklerin nefsi var, kadınların nefsi yok mu diyorsunuz? Nasıl bir çözüm buluyorsunuz acaba?
Yani esprisini yaparlar. Hocam erkeklere huri var, kadınlara da nuri mi var? Derler ya. Nerede burada nuriler? Sadece kızlardan bahsediyorsunuz. Düşünenler için çok basit bir hatalı çeviri dostlar. Ama yok, düşünmek istemeyenler için tomurcuk göğüslü kızlara ulaşmak için adam gider Yemen'de, Afganistan'da, Pakistan'da savaşır bu çeviriye inanarak. Ölünce bana böyle böyle kızlar verilecek diye garibim gider. Hakikati de ahirette görür. Evet, şimdi gelelim dostlar videomuza. Videomuz şöyle bir video. Gördüğünüz gibi boynunda haç olan Hristiyan bir delikanlı bizim ehli sünnetten birisine bir soru soruyor. Bakalım neymiş soru, hep beraber dinleyelim.
Daha söylemek istiyorum abi.
Tamam.
Mürtet olayı. Birisi dinden çıktı, niçin öldürülüyor?
Bak şimdi buradaki hüküm şudur. Bir kişi kendi içerisinde istediği gibi inancını yaşayabilir.
Hı hı.
Mürtet olayından kasıt. Bir kişi, örnek veriyorum, diyelim ki sen çıktın İslam inancından ve dedin ki ya benim çıkmamdaki sebep bu. Örnek veriyorum, Kur'an'daki şu ayet bana farklı geldi, şu hadis bana farklı geldi vesaire vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Normalde uygulanan hüküm direkt sen mürtet oldun, senin öldürülmen haktır denildi diye bir şey yoktur.
Hı hı.
İlk başta o zamanın yöneticileri senin için o zamanki İslam alimlerini gönderirler. Derler ki bu arkadaşımızın sıkıntısını çözün. Senin bütün sorularını o zamanki İslam alimleri, oradaki görevliler senin sorularını cevaplarını verir.
Hı hı.
Şimdi mantık bu. Ee, şimdi mürteti savunuyor bu gördüğünüz vatandaş. Mürteti öldürecek de nasıl öldüreceğini anlatıyor. Diyor ki dinden çıkan diyor, dinden çıktığını söylerse diyor, zamanın diyor yöneticisi, idarecisi din adamlarını ona yollar. Onun bütün sorularını cevaplamaları için. İyi adam soru sormazsa ne olacak? Adam diyor ki kardeşim diyor, ben diyor Müslüman olmak istemiyorum. Herhangi bir sorum yok. İstemiyorum ya. Şimdi bunların kafa nasıl biliyor musun? Bütün sorularına cevap veriyoruz. Soruna cevap verdiysem sen çıkamazsın. Niye kardeşim? Niye? Adam diyor ki ben Müslüman olmak istemiyorum. Ben namaz kılmak istemiyorum. Ben oruç tutmak istemiyorum diyor. Sen adama ne diyorsun? Bana soru sor. Mecbur mu adam sana soru sormaya? Adam sana soru sormaya mecbur mu? Adam zannediyor ki bak eğer dinden çıkmak istiyorsan bana soru soracaksın. Ben sana sorunun cevabını verirsem sen çıkamazsın. <laughs> Adam, adamdaki mantık bu. Bakın dinleyin şimdi ne güzel söylüyor.
Sen burada eğer ki gerçekten samimiysen dersin ki ha evet sorularımın cevabını buldum ve ben İslam inancında devam edeyim. Ama eğer sen cazgırlık yapmaya çalışır, yani amacın sorularının cevaplarını bulmak değil, toplum ahlakını bozmak ve toplumdaki insanlara fitne atmak için mücadele veriyorsan o zaman mürtet, evet mürtetin katli vaciptir.
Niye abi?
Çünkü bak şimdi sen Bak şimdi sen kendi içerisinde istediğini yaşayabilirsin.
Şu an mesela ben mürtet ol- ya ben katli vacip mi oluyor?
Sen kendi içinde yaşayıp senin soruların cevaplandığı halde bak bütün
Hı hı.
Bakın senin soruların, bütün soruların cevaplandığı halde. Şimdi mesela örnek olarak ben bu adama diyeceğim ki gel kardeşim.
Soruların cevaplandığı halde bunda bir sınır yoktur. İstersen günlerce, istersen aylarca sorgulayabilirsin.
Hı.
Soruların cevaplandığı halde sen insanlara da fitne atmaya, toplum ahlakını bozmak için
Hı. Bakın toplum ahlakını bozmak için fitne atmaya. Şimdi bir adam ben Müslümanlıktan çıkmak istiyorum diyorsa bu adam toplum ahlakını bozmak istiyormuş. Neden? Çünkü Müslüman olanlar çok ahlaklı. Müslüman olanlar çok ahlaklı olduğu için adam çıkarsa fitne olacakmış. Toplum ahlakını bozacakmış, onun için seni öldürürüz diyorlar. Hakikaten adamlar buna inanıyor. Bakın şimdi devam edelim, başka bir şey söyleyeceğim.
mücadele ettiğin zaman demek ki burada neyi biz görüyoruz? Demek ki senin gerçekten samimi değilsin. Senin amacın toplum ahlakını bozmak.
Şimdi ben
Gördünüz mü dostlar? Senin amacın diyor toplum ahlakını bozmak. Şimdi dostlar bu adamlara, gerçi baştan sona bir kere dinleyelim, ondan sonra ben söyleyeyim.
ben sana bir ayet daha söylemek istiyorum abi.
Tamam.
Mürtet olayı. Birisi dinden çıktı, niçin öldürülüyor?
Bak şimdi buradaki hüküm şudur. Bir kişi kendi içerisinde istediği gibi inancını yaşayabilir.
Hı hı.
Mürtet
Bir insan kendi içinde istediği gibi inancını yaşayabilir. Adam diyor ki yani münafıklık yaparsan problem yok diyor. Ne kadar ilginç. Sonra
olayından kasıt. Bir kişi, örnek veriyorum, diyelim ki sen çıktın İslam inancından ve dedin ki ya benim çıkmamdaki sebep bu. Örnek veriyorum, Kur'an'daki şu ayet bana farklı geldi, şu hadis bana farklı geldi vesaire vesaire.
peki adamın dinden, İslam'dan çıkma sebebi ayet ya da hadis değilse ne olacak? Dinden çıkma sebebi diyecek ki örnek olarak ya Kur'an çok mantıklı bir kitap ama ben istemiyorum. Mecbur muyum mantıklısını seçmeye? Evet, hepsinin cevabı var. E cevapları var diye ben mecbur muyum senin dinine geçmeye? Ya da o dinde kalmaya mecbur muyum? Beni mecbur kılan nedir? Sana ne? Sana ne? Sana göre ben cehennemliksem cehennemliyim. Sana ne? Sen bana zorla namaz mı kıldıracaksın? Sen bana zorla oruç mu tutturacaksın? Ben bunları yapmak istemiyorum. Ne diyeceksin adama? Sen bana soru sor. Sen bana soru sor, ben cevaplayayım. Sen bana soru sor, ben cevaplayayım. Ya adam sana soru sormak zorunda mı? Ama ben adam yerine sana sorayım. Mesela diyelim ki ben İslam'dan çıkmak istiyorum. Neden? Sorum şu. Küçükken bana sormadan, bana sen Müslümansın dediler. Ben de iki yaşında, üç yaşında canım babacığım ne dediyse kabul etmişim. Canım anneciğim ne dediyse kabul etmişim. Bana dediler sen Müslümansın, sen Hanifisin, sen ehli sünnetsin dediler. Ben de öyle büyüdüm. Sonra yirmi yaşına gelince düşündüm ve vazgeçtim. Annemin babamın beni zorla soktuğu yerde durmaya mecbur muyum? Buyurun cevap verin.
Hadi buyurun cevap verin. Hazreti Ömer kırk yaşında düşünüyor, ayeti okuyor, Müslüman oluyor. E çıkarsa öldür canım. Adam dinliyor ayeti, düşünüyor ve Müslüman oluyor. Şu anda yirmi yaşındaki bir çocuk ben dinden çıkıyorum derse ne diyeceksin ona? Girerken sordun mu? Girerken sormadığın çocuğa çıkarsan öldürürüm demek nasıl bir şey? Bebekken çocuğu kendi inancında yetiştiriyorsun. Annesi gibi başını örtüyor, babası gibi namaz kılıyor. Çocuk üç yaşında, beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında çocuk geliyor yirmi yaşına, vazgeçtim diyor, ben İslam'ı istemiyorum diyor. Sen de diyorsun ki seni öldürürüz. Niye dinden çıkamazsın? Girerken sordun mu çocuğa? Oğlum bak biz seni Müslüman yapıyoruz ama bundan çıkış yok. Çıkarsan seni öldürürüz dedin mi? Ya da diyor musunuz? Mesela şu anda bir Alman Müslüman olurken Alman'a söylüyor musunuz? Bak şu anda Müslüman oluyorsun ama vazgeçtim, yarın öbür gün ben tekrar Hristiyan olacağım dersen seni öldürürüz diyor musun? Adamların İslam'ı koruma metoduna bakın. Çıkarsan öldürürüz diyor adam. E çıkarsa çıksın, cehennemin dibine kadar yolu var ya. Çıkarsa çıksın. Doğrusunu istersen dinden çıkmış milyonlar var gözümüzün önünde. Adam ben Müslümanım diyor. Ben Müslümanım deyince adam Müslüman mı oluyor? Ayetlerin yarısının hükmü kalkmıştır diyor. Yüzlerce ayet nasih mensuh ilkesiyle hükümsüzdür diyor. Müslüman mı bu adam? Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyor. Müslüman mı bu adam? Allah'tan başka fıkıh alimleri, mezhep alimleri de haram helal koyar diyor. Müslüman mı bu adam? Adamlar kendilerini Müslüman zannediyorlar. Bir de mürtedi savunuyor adam. Nasıl dinden çıkar, nasıl öldürülür onu anlatıyor. Tehdide bak. Ne güzel tehdit ediyor. Bak şuradan şöyle. Pardon şöyle. Bakın ne güzel söylüyor.
Normalde uygulanan hüküm direkt sen mürtet oldun senin öldürülmen haktır denildiği bir şey yoktur. İlk başta o zamanın yöneticileri senin için o zamanki İslam alimlerini gönderirler. Derler ki bu arkadaşımızın sıkıntısını çözün. Senin bütün sorularını o zamanki İslam alimleri, oradaki görevliler senin sorularını cevaplarını verir. Sen burada eğer ki gerçekten samimiysen dersin ki ha evet sorularımın cevabını buldum ve
Şimdi hakikaten bunlar sorulara cevap verdiklerini zannediyorlar. Ve adamların verdikleri cevap ne biliyor musunuz? Bu kadar alim bu kadar yıldır böyle diyor. Bu kadar alim bu kadar yıldır böyle diyor. Adamın cevabı bu. Karşıdaki mürtet olmayı düşünen de mecburen bunu kabul etmek zorunda. Bu kadar basit.
Adam bunu savunan insanlar ne diyorlar biliyor musunuz? İslam dini akıl dini değil, nakil dinidir. Mürted geliyor, soruyu soruyor. Bunlar da mürtede diyorlar ki sahabeden böyle naklolundu, böyle iman etmen gerekiyor. Şimdi adam diyor ki ya ben inanmıyorum. Mesela adam geldi dedi miracı sana sordu. Sen de dedin ki ben miraca inanmıyorum dedin. Adam da sana ispat edecek. Buhari diyor ki geceleyin yatağından kalktı gitti böyle böyle oldu geldi. Adam da diyor ki ben inanmıyorum. Ne olacak? Nasıl inandıracaksın? Kur'an'da yazmıyor. Adam da mürtet olacak, dinden çıkacak. Bana miracı ispat et diyor. Ben dinden çıkmayacağım diyor sana. Sen miracı nasıl ispat ediyorsun? Buhari'de yazıyor, iman etmek zorundasın yoksa seni öldürürüz. Bizim cevabımız bu. Hadis alimleri bunu yazmış. Hadis alimleri bunu yazdığına göre bu doğrudur, iman etmek zorundasın. Verdiğiniz başka cevap var mı mürtet olmak isteyene? Dinden çıkmak isteyene başka deliliniz var mı? Adam dinden çıkmak istiyor ve miracı kabul etmiyor. Onun için dinden çıkacağım diyor. Ben diyor bir insanın gökte gezip dolaşacağını, Allah'la pazarlık yapıp tekrar döneceğine inanmıyorum diyor. Alimler de geliyor ona cevap veriyor. Diyorlar ki bu Buhari'de yazıyor, iman edeceksin. Bunu söylediği o. Ne olacak şimdi? Ha ya, ulan arkadaş ben de bunu hiç düşünmemiştim. Hmm, hakikaten öyle. Demek ki Buhari'de yazıyor, o zaman inanmamız lazım. Demek ki doğruymuş. Şaka bunlar ya. Hakikaten bunlar şaka. Bunlar şaka. Allah'tan adam dinden çıkmayı soruyor. Ulan namaz kılmayan öldürülür be. Dinden çıkmana gerek yok. <laughs> Dinden çıkmana gerek yok. Dinin içindekini öldürüyorlar bu adamı. Sebepsiz yere namaz kılmayan öldürülür. En hafifi Hanefi mezhebi üç gün hapsedilir, katıksız, ısrar ederse öldürülür. Adam dinden çıkanın öldürülürünü anlatmaya çalışıyor. Dinin içindekini zaten öldürüyorlar. Anlayana. Bu kadar basit dostlar. Bunu daha da genişletebilirsiniz. Video fazla uzun olmasın. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.